Yok aşkım, ben daha eve falan gitmeyi düşünmüyorum. En iyisi sen bir an önce git. Ben spor yapmaya devam edeceğim.
Efekan sen de benim gibi yeterince yorulmadın mı? O yüzden de asla böyle bir şey yapma. Hadi sen de benimle gel.
Hayır vallahi gelemem, billahi gelemem. Biliyorsun ki spor yarışmaları var şehirde aşkım. Onlara hazırlanıyorum. Sen yeterince yoruldun gibi. En iyisi sen git. Ama ben gerçekten gelemem. Birazcık daha kaslanmam lazım. Yarışmayı birinci tamamlamam lazım.
He oğlum bunlar neymiş lan böyle? Kapının önünde dikilip aşk mı yaşıyorlar?
Neyse hadi görüşürüz aşkım, ben geri geleceğim.
Enayiye bak kanka, kızı burada yalnız bıraktı. Merhaba hanımefendi, yalnız kaldıysanız yanımıza buyurun.
Hı, sen o lafı bana mı dedin? Ne diyorsun sen? Bir dakika bir dakika, ben seni bir yakından duyayım. Yalnız kaldıysan yanımıza buyur gibi saçma bir şey mi söyledin sen? Gel lan buraya.
He, ne oluyor lan? Bu kız nasıl bu kadar güçlü olabilir? Oh, midem patladı.
Eğer şu an kadın olmasaydın seni yemin ederim ki bıçaklayabilirdim kadın.
Teker teker gelirseniz hepinizi yumruk manyağı yaparım.
He, ne oluyor lan orada? Buraya gelin. Siz kimsiniz lan benim kız arkadaşıma laf atıyorsunuz? Gelin buraya gelin. Al sen şunu, sen de şunu, işte bu kadar. Bravo aşkım, sen de çok güzel dövüyorsun. Kalk lan kalk ayağa, bitmedi oğlum, sizde hesabım bitmedi.
Efekan abi ne olursun bırak beni. Oh, hata ettik abi, hata ettik.
Oğlum siz kimsiniz lan benim kız arkadaşıma laf atıyorsunuz? Yemin ederim sizi şimdi bir kaşık suda boğacağım, bekleyin siz. Benim hayatımdaki en değer verdiğim şey kız arkadaşımdır lan.
Abla sen artık bizim dünya ahiret yengemizsin. Ben bilmiyordum. Efekan abinin kız arkadaşı olduğunu bilmiyordum. Hadi lütfen bırak beni ablacım, bırak beni.
Bırakayım öyle mi bırakayım? Al bırakayım seni böyle yerin dibine bırakayım. Gel lan buraya gel. Bana laf atmak neymiş bunun hesabını size soracağım. Göreceksin sen. Al şunu.
Artist herifler size, kendinizi bir şey zannetmeyin. Dört kişi gezip bir tane altınıza tofaş çektiniz diye adam olduğunuzu falan mı düşünüyorsunuz? Defolun lan buradan, defolun. Lan yürüsenize oğlum, yürüsenize. Hepinizi şimdi tokat manyağı yapmaktan beter edeceğim. Defolun, şu iğrenç aptal arabanızı da buradan alın. Allah'ın tofaşçı kekoları size. Yürüyün lan yürüyün.
Efekan aşkım, yemin ederim ki sana tekrar tekrar aşık oluyorum. Kaslı kollarınla o kekoları nasıl dövdün öyle?
Dua etsin de onları öldürmedim aşkım. Yani benim kız arkadaşıma laf atacak adam da anasının karnından doğmadı. Hepsini perişan ederim. Arabalarını bile var ya perişan etmekten beter ederim.
Süpersin aşkım. Sana tekrar tekrar aşık oluyorum. İyi ki varsın.
Gel vatandaş gel. Şimdi bu önümdeki halteri kaldırabilen adam bizden tam tamına 5 milyon dolar kazanacak. Bu halter burada ve buraya bir vinçle getirildi. Onu bir insanın kaldırması imkansız.
Bu kadar emin olmasan iyidir. Az sonra sırayla deneme yapacağız. En son denemeyi ben yapacağım ve o halteri kaldıracağım. Görürsün, görürsün ihtiyar.
Kaldırırsan ne mutlu sana koçum. 5 milyon dolar kazanırsın.
Şey abi, bizim şimdi birer hakkımız mı var yoksa sen bize ikişer hak ayarlayacak mısın? Hani dost misali. Bildiğim kadarıyla herkesin bir hakkı var. İlk hakkında kaldıramayan ikinciye bir hak sahibi olmuyor. Hadi beyler, sırayla deneyelim.
Oh be, şu okulda sonunda bitti. Hı, aşkım gel gel. Orada ne oluyor? Bir halter kaldırma yarışması var galiba.
Evet, artık ilk yarışmacımızı alalım bakalım. Merak etmeyin, geliyorum şimdi, kaldıracağım onu. Bunlar daha beni tanımadılar. Hadi yavrum. Ha, Allah kahretsin. Bu çok zor, yapamıyorum. Dur dur, sen yapamadıysan ben yaparım. Çekil şuradan. Hadi yavrum kalk, hadi kalkıyor. Allah kahretsin, bu da ne böyle? Aa, kolum, canım kolum. Aa. Göründüğü kadar kolay bir şey olmadığını söylemiştim size çocuklar.
Aşkım halterin üstündeki ağırlığa baksana. Onu bir insan evladının kaldırması imkansız gibi.
Evet aşkım, şu ağırlıklara bak. Bir tane de aynısından sol tarafta var. Bir de burada var. Bunları kaldırmak birazcık yürek ister harbiden. Ama ben bunları senin için yapabilirim.
Ya Efekan yapma şimdi, boş ver. Sabah zaten benim için 3-4 kişiyi pataklayıp üzerlerine Tofaş araba fırlattın.
Çekilin lan şuradan, siz ne anlarsınız? Ben bodybuilder'ım. Allah kahretsin, olamaz. Bu da neymiş böyle? Of, kolum, kolum koptu.
Çocuklar bir tek siz kaldınız. Gördüğünüz gibi bu halteri kaldırabilecek bir tane bile delikanlı yokmuş bu şehirde. Artık bunu anladık. Şansınızı denemek ister misiniz? Biraz kaslı gördüm sizi.
Efekan istersen hiç bulaşma. Baksana kaç tane adam azıcık olsa kaldıramadı. Sen de şimdi belini falan incitme aşkım istersen, boş ver.
Böyle konuşarak beni çok fazla gaza getiriyorsun kızım. Ben o kadar adamı dövmüşüm. Şuncuk halteri mi kaldıramayacağım? Abi, bana da bir hak veriyor musun?
Tabii ki de hak vermediğim hiç kimse olmaz yavrum. Gel işte halter burada. Kaldırabiliyorsan buyur kaldır. Tabii daha önce kaldırabilen görmedim ama sen yine de bir şansını dene.
İzle şimdi beni ihtiyar. Bu iş nedir, nasıl yapılır? Hop, tek elimle bile kaldırabilirim. Aşkım sen ne yaparsın ya, çok basitmiş.
He, gerçekten süpersin Efekan. Dur bakayım, ben de şansımı denemek istiyorum. He, geliyorum. İşte bu. Çok basitmiş bu ya.
İnanılmaz, böyle bir şey ne görüldü ne duyuldu. Dünyanın farklı farklı ülkelerine gittim. Bu halteri gözümün önünde kimse kaldıramadı. Siz dünyanın en güçlü iki kişisi olmalısınız.
Bizde yorulmak yoktur ihtiyar. Bak aşkıma hala kaldırıyor. Sen ihtiyar efendi bizim gibilerini görmedin. Çünkü daha önce bu şehre hiç gelmedin. Bizimle tanışmak ister misin?
Evet, çok isterim, çok isterim. Fotoğraf çekinip halteri kaldırdığınızı videoya almak isterim. Böylelikle tüm dünyada sizi tanıtacağım. Söz veriyorum. Lütfen halteri kaldırırken bir tane video çekmeme müsaade edin lütfen.
Tabii sonra onu kimsenin kaldıramadığı halteri çocuklar kaldırdı deyip habere vereceksin. Oradan da parayı kıracaksın, öyle mi?
Ne yani aşkım, doğru mu anladım? Bu adam katakulli yapıp bizi dolandırmaya mı çalışıyor? Bizim üstümüzden para kazanacaksın öyle mi?
Yok beyefendi yok. Yemin ederim yanlış anladınız beni. Öyle bir amacım falan yok. Ben sadece sizi dünyaya tanıtmak istiyorum.
Aşkım şimdi buna yapmamız gerekeni yapalım. Yani dersini alsın. Gel bakalım ihtiyar efendi, yaklaş şöyle hop. Şöyle bir vurmuş gibi yapalım. İzle şimdi. Ha, çok keyifli aşkım, gönder gönder.
Hı, durun. Allah kahretsin. Çocuklar yapmayın. Ne yapıyorsunuz siz? Olamaz, vurma.
Onu bizi dolandırmadan önce düşünecektin ihtiyar seni.
Gönder aşkım gönder. Aşırı keyifli. Enayi tokat manyağı yaptık valla.
Vur aşkım, vur vur vur. Ulan enayi ihtiyar, bizi kandıracaksın sen öyle mi? Sen bizim gibi kaslardan dayak yememişsindir. He, Ali abi burada ne işiniz var?
Lan Efekan, ne yapıyorsun oğlum sen, ne yapıyorsun? Yaşlı başlı insanları dövmeye utanmıyor musunuz siz?
Neymiş? Dünyada bu halteri hiç kimse kaldıramamış. Şimdi aşkımla birlikte ben kaldırdık. Hem de en güzel şekilde. Sonra bu ihtiyar bizi videoya almak istedi. Biz de sinirlendik ve onu dövdük. Ne yaptık yani sanki?
Ha vay be, o zaman iyi yapmışsınız oğlum. Aynen bu ayada. Harbiden bir de beni videoya çekmek istese bence bu adam sizin üstünüzden paya kazanacaktı Efekan. O yüzden de iyi yapmışsınız kardeşim, boş ver. Sen Ali abini dinleme, o seni zaten kıskandığı için böyle söylüyor. He, kıskanmak mı? Yok lan, ne kıskanması, saçmalama.
Vallahi Ali abi yanlış anlama da Hasan abim doğruyu söylüyor. Beni var ya deliler gibi kıskanıyorsun. Tabi ben kaslıyım, sen değilsin ya. Benim dünyalar güzeli kız arkadaşım var, senin yok ya. Çılgınlar gibi beni kıskanıyorsun değil mi?
Lan yok lan, yok öyle bir şey. Efekan saçmalamayın oğlum, öyle bir şey yok diyorum sana.
Vallahi Efekan, ben bize söylediğini söylüyorum kardeşim. İste inanırsın iste inanmazsın. Keşke Efekan gibi kaslı olsam. Keşke Efekan'ın kız arkadaşı gibi kız arkadaşım olsa diyordu. Bilmiyorum artık. Şehirdeki herkes senden korkuyor. Herkes keşke benden korksa falan dedi.
Kusura bakma Ali abi, sen evde deliler gibi bilgisayarla oynarken ben kız arkadaşımla spor salonlarına gidiyordum. Hem de sabah akşam önce çalışıp para biriktiriyordum. Kazandığım parayla da spor salonuna gidiyordum. O yüzden şimdi hiç beni kıskanma. Sen eve git de GTA ve CS oynamaya devam et enayi seni.
Biz zaten artık buralardan gidiyoruz. Dünya çapındaki yarışmalara hazırlandık ve artık dünyanın farklı yerlerindeki yarışmalara katılacağız. Değil mi Efekan?
Evet, aynen öyle. Uzun bir serüvene çıkıp uzun bir süre bu seyahatten dönmeyi düşünmüyorum. Her yerdeki yarışmalardan birinci olup, milyoner olup öyle geleceğim şehrimize.
Vay be, çok iyi Efekan. Hem de tüm dünyada şehrimizi tanıtacaksın. Gerçekten de inanılmaz bir ünlülük olacak. Helal sana kardeşim.
Vay be, keşke ben öyle olabilsem. Keşke Efekan gibi olabilsem. Bütün şehrimizi dünyaya tanıtacak. Bütün şehir Efekan'ı konuşacak. Ulan ne büyük şans be. Olamaz ya, olamaz. Dükkanımızın geldiği hale baksana. İçeride artık bir tane bile müşteri bile yok. Ay, işler o kadar kötü gidiyor ki. Ne yapacağız? Borçlar dayandı, ödeyemiyoruz hiçbirini. Vallahi çok büyük sıkıntılardayız. Ne yapsak Bahar, dükkanı satsak mı? Yani en azından satılığa çıkaralım. Belki birisi iyi teklif falan verir.
İyi de yıllardır bu dükkan için uğraşıyoruz. Her şey bunun için miydi? Neden yani? Neden dükkanımıza müşteri gelmiyor ki? Hiçbir şey anlamadım.
Eskiden ne kadar güzeldi değil mi? Dükkanımız cıvıl cıvıldı. Her yerde müşteriler vardı. Kapının önünde insanlar sıra olup içeride pizza, hamburger yiyebilmek için bekliyorlardı.
Evet, her şey ne kadar da güzeldi. Şimdi şu geldiğimiz hale bakar mısın? Dükkana 2 gündür bir kişi bile gelmedi. Eskiden evlere de bir dünya sipariş çıkardı. Artık kimse eve sipariş de vermiyor.
Biliyorsun ki bu dükkanı açarken kredi çekmiştik. Yani hala kredi borcumuz devam ediyor ve şu anda o borçları ödeyebilmek için hiçbir şekilde müşteri alamıyoruz. Yani dükkandaki bütün malzemelerin son kullanma tarihi geçti. Bence Bahar, bu işi daha fazla uzatmayıp dükkanı bir an önce satılığa çıkaralım.
Vallahi böylesi daha uygun olacak gibi. Çünkü yakında banka çalışanları dükkanımıza gelmeye başlar.
İşin sonunda hacizlenip dükkanın elimizden gitmesindense en iyisi satmak bence de Ali.
O zaman dükkanın üst kısmına büyük bir satılık tabelası asalım. Sonrasında ise ben fotoğraflarını çekip ilana da yüklerim. Belki de birileri gerçekten gelip burayı almak ister. Yani umarım tek şansımız bu gibi duruyor Bahar. Yoksa borçları ödeyemezsek işin sonunda hem dükkan elimizden gider, hem parasız kalırız, hem de hapse bile girebiliriz. Evet, sonunda satılık tabelasını astık. Umarım sağdan soldan geçen birileri bunu fark eder de dükkanımızı bir an önce satın almak ister. Bugün kredimizin ödemesinin son günü ve şu an cebimizde hiç para yok. Gidip birazcık babamdan borç isteyeceğim. Umarım verir. Verirse dükkanı sattığımızda gelen paradan borcu öderiz.
Nasıl bu hale geldik anlamıyorum. Başkasından borç alarak başka borcumuzu ödeyecek durumdayız. Neyse Ali, umarım babam borcu verebilir. Yani veremezse vallahi ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok.
Merak etme, gerekirse yalvarırım. Bütün şansımı deneyeceğim. Umarım babamda biraz birikmiş para vardır. Yoksa hapı yuttuk.
Gerçekten de hapı yuttuk yani.
Baba, babacığım, he, buradasın, kolay gelsin. Baba, benim acilen paraya ihtiyacım var. Banka kapıya dayanacak. Dükkana haciz gelmesinden korkuyorum. Lütfen baba, biraz borç verir misin?
Ali maalesef biliyorsun ki benim de işlerim çok kötü oğlum. Şehirde yani bir senin işin kötü değil ki. Sen dükkanı kapatmaya karar verdin. Peki ben ne yapayım? Ben de mi dükkanı satayım? Yoksa evde ne yiyeceğiz oğlum? Yani hiç param yok. Sana borç falan veremem Ali. Yapacak hiçbir şey yok.
Baba, ne yapacağım o zaman ben? Bana bir yol göster. Dükkana müşteri de çıkmadı. Bir tane düzgün müşteri çıksa dükkanı hemen satacağım. Koskoca tabela astım. Yani tabelaya asalı 2-3 saat oluyor. Ama hala hiç kimseden ses seda yok. Herhalde bizim dükkan çok değersizleşti baba. Yani bilmiyorum ne olacak.
Aşkım, satılık dükkanı görüyor musun? Bu dükkan tam bizim işimiz için ideal gibi. Buraya çok büyük bir lahmacuncu, pideci, kebapçı ne bulursam açacağım. Gerçekten zincir restorana döndüreceğim işi.
Evet aşkım, dükkanın konumu çok güzel yerde.
He, bu ne lan, günler sonra müşteri mi geldi? Merhaba, dükkanın sahibi benim. Hoş geldiniz, buyurun. İçeride bir dünya yemek var. Menüye bakabilirsiniz isterseniz.
Oh be, sonunda bir müşteri gelebildi. Buyurun hoş geldiniz.
He canım, evet müşteriyiz ama biz yemek yemek için gelmedik oğlum. Dükkanı satın almak için geldik. Siz şimdi deyin bakalım bu dükkan için ne istiyorsunuz?
He, hoş geldiniz, hoş geldiniz de siz mi alacaksınız? Abi bu dükkan için valla bizim borçları kapatacak kadar para verseniz yeter. Aşağı yukarı 500-600 bin lira borç var. Dükkanı da 700 bin liraya satıyoruz. İyi dedim değil mi Bahar?
Evet biraz da cebimize kalır. 700 bin liradan aşağı bir kuruş inmeyiz.
La bana bakın, siz dolandırıcı mısınız oğlum? AVM'de bundan daha büyük dükkanlar 400 bin liradan başlıyor.
Ali galiba çok yüksek fiyat söyledik. Bu fiyata bu dükkanı satamayız ki.
Şey abi, biz piyasaya hakim değiliz de o yüzden böyle bir fiyat verdik. Sizin fiyat teklifiniz nedir?
Allah çarpsın, 400 bin liradan bir kuruş yukarı vermem bu dükkan için. Ya aşkım sen de bir şeyler söylesene.
Evet, bu dükkanın ederi en fazla 400 bindir.
Bankaya 500 borç var. Borcumuzu ödeyemeden mi satacağız buraya? Neyse artık bir hal çaresine bakarız. Tamam abi, kabul ediyoruz.
İşte bu kadar. Aferin çocuklar. Böyle zeki olun. 400 bin liraya dükkan bize hayırlı uğurlu olsun. Hadi hemen satış işlemleri için notere gidelim. Yarından itibaren burada leziz mi leziz lahmacunlar satacağım.
Evet canım takipçilerim, herkese selamlar. Bugün sizlere babamın dükkanını tanıtıyorum. Şimdi burası babamın dükkanı arkadaşlar. Bu da babam.
Efekan ne yapıyorsun oğlum? Yine mi YouTube'a video çekiyorsun?
Evet babacığım, bugün babamın yaptığı işi takipçilerime tanıtıyorum ve dükkanın vlogunu çekiyorum. Aşkım iyi çek, dükkanda çekmediğin hiçbir yer kalmasın lütfen. Tamam her yeri alıyorum aşkım, merak etme, sen şu an her yeri tanıt. İşte burada dondurmalarımız var arkadaşlar. Burada bütün alet edevatlar. Buraya geldiğimizde ise elmas kılıç, demir kılıç hepsi mevcut. Burada yaş pastalar, burada ise sizi her şeyden koruyacak demir set, altın set. Burada bir manav grubu. Evinizdeki bütün ihtiyaçları giderebileceğiniz her şey burada. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Allah Allah, bu çocuğun amacı ne ya? İyice kafayı yedi. Bütün gün evi vlog çekiyor, dükkanı çekiyor, okulu çekiyor. Ne yapıyor anlamıyorum.
Alışveriş yapmak isteyen herkesi bekleriz arkadaşlar. Efekan koduyla, yani arkadaşlar buraya gelenler Efekan'dan geldim derse babam herkese %10 indirim yapacak, değil mi baba?
He, %10 indirim falan yapmam ben kimseye. Zaten işler çok kötü oğlum, saçmalama.
Arda amca olur deyin, olur deyin.
He, <clears throat> olur olur. Efekan'dan gelen Efekan'ın bütün takipçilerine %10 hatta %15 indirim yapacağım.
Heh şöyle baba ya. Tamam aşkım. Kaydı burada durdurup kamerayı indirebilirsin. Baba bunların hepsi bir pazarlama stratejisi. Hem sen işlerin bu ara çok kötü demiyor muydun? Beni seven, beni ne kadar takip eden insan varsa gelip senden alışveriş yapacak. Daha ne istiyorsun?
Ulan senden bir kişi bile gelmezse sana bunun hesabını soracağım. Hala elinizde bir kamera boş işlerle uğraşıyorsunuz. Oğlum girip adam gibi bir işte çalışsana. Bu iş sana ne kadar para kazandıracak?
Aa lütfen Arda amca öyle demeyin. Efekan aslında çok para kazanıyor ama bütün parasını yatırıma yatırıyor. Yani daire falan alıyor. Siz bilmiyor musunuz hiçbir
Eh be aşkım, neden söylüyorsun ki? Ya baba, ben ay sonu geldiğimde size sürpriz yapacaktım. Size bir şey diyeyim mi? Bu işten o kadar para kazanıyorum ki galiba artık YouTuber bir oğlunuz var. Hem de milyoner.
He, o zaman bana da bir tane kamera alalım. Ben de YouTuber olayım, ben de milyoner olayım. Oğlum bu işte nasıl bu kadar para var ben anlamıyorum ki.
Sen rahat ol babacım. Ben şu işleri biraz daha büyüteyim. Şu abone sayımı milyonların üstüne bir çıkartayım. Sen hiç merak etme. Bütün aileyi kurtaracağım. Hatta bütün şehri. Şu an için milyonerim ama daha çok fazla para lazım. Aşkım hadi gidelim mi? Daha AVM'de bir gece geçirmek videosu çekeceğiz.
Evet evet gidelim aşkım. Ama onun için havanın kararmasını beklemeliyiz. Çok eğlenceli içerikler devam ediyor. Arda amca sen de açıp izleyebilirsin. Oğlunu milyonlar izliyor.
Aferin lan Efekan, aferin sana oğlum, aferin. Hadi gidin işinize bakın yavrum, hadi. Ali ve Esra dükkanı sattıktan sonra 400 bin lirayı bankaya yatırmış ve ama hala bankaya 100 bin TL borçları vardı. Bunun üstüne şehirde iş aradılar ancak onlara hiç kimse iş vermedi. Ve tüm bunların sonucunda artık Ali ve Bahar şehirde dilenci olmuşlardı.
Lütfen bize yardımcı olun. Çok borcumuz var. Az çok demeyin, boş geçmeyin. Lütfen, lütfen. Ulan AVM'ye o kadar insan girip çıkıyor. Bir tanesi 3 lira 5 lira atmadı şuraya. Bahar ne yapacağız, hadi sen de bir şeyler de.
Ya iyi de Ali ben çok utanıyorum. Dilenmek nedir ben nereden bilirim? Maşallah sen de 40 yıllık dilenci gibi davranıyorsun. Neyse zamanla ben de alışacağım. Şöyle birkaç kişi para bıraksa kendimize geleceğiz de.
Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. İşte az sonra burada görmüş olduğunuz gibi MCP AVM'ye gireceğiz ve geceye kadar saklanıp bu geceyi orada geçireceğiz. Hı! Ulan Ali abim değil mi o? Arkadaşlar şu an şok bir şey yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi abim dilencilik yapıyor.
Oha inanılmaz gerçekten. Herkes kurgu sanacak ama arkadaşlar gerçekten kurgu değil.
He, ne oluyor lan burada? Ali abi ne oluyor burada? Siz dilencilik mi yapıyorsunuz?
Maalesef Efekan, dükkanı satmak zorunda kaldık. Kimse bize iş vermiyor. Banka borçları yüzünden burada oturduk dileniyoruz. Belki AVM'ye girip çıkan zenginlerden birkaçı bize yardımcı olur diye.
Hı, ya biz zaten utanarak dileniyoruz. Ya Ali bir şey söyle, bizi kameraya çekiyorlar.
<laughs> Çek aşkım çek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ali abim ve sevgilisi Bahar burada dilencilik yapıyorlar. Neymiş, işleri kötüymüş. Şimdi ben size yardım ederdim ama çok üzgünüm.
Cebimizde para yokken hatırla Ali abi, senin yanına gelirdik. Bize birer tane hamburger bile ısmarlamazdın.
Büyük eşeklik etmişim. Özür dilerim Efekan. Lütfen bu videoyu yayınlama. Bizi rezil rüsva edersin.
Olun olun, daha çok rezil olacaksınız. Ben paralarımla, sevgilimle gezerken siz burada dilenmeye devam edeceksiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi MCP AVM'nin önünde Ali abim ve sevgilisi Bahar dileniyor. Lütfen arkadaşlar, parası olan gelip onların şuradaki sadaka kutusuna birazcık para atabilir mi?
Oh, bedavadan reklamlarını da yaptık valla. Şimdi senin bir dünya takipçin gelip bunlara para verecek.
Yok aşkım yok, ben zaten bunu şaka amaçlı söyledim. Videonun montajında oraları kırpacağım. <laughs>
Ya Ali, bir şey söylesene, bizle nasıl dalga geçiyorlar görmüyor musun?
Ne diyeyim kızım, ne diyeyim, haklılar. Onların da cebinde para yokken ben onlara yemek söylememiştim. Şimdi aynı şeyleri onlar bize yaşatıyorlar. Allah kahretsin, Allah kahretsin.